Herkese merhabalar. Artık Atmak Yok kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün nane almıştım. Onları yıkadım 3 defa. Biraz ilk önce suda beklettim. Sonra da yıkadım. Suyunu sabaha kadar süzülene kadar bunun siyahlanır diye ben bir tekniği şey yaptım. Aklıma geldi. Kurutma, kıvırcık kurutma şeyi var. Burada aparatı var. Onu böylece nanemizi koyuyoruz. İlk önce ayıtladım nanemi. Sonra da yıkadım 3 defa. Sermek için kuruttum. İlk önce bir kurutayım. Islak bu suyunu çekmesi uzun sürer. O da siyahlatır. Siyahlanmadan kurutacağız inşallah. Eğer evinizde varsa böyle bir aparatınız, bir de silik işte. Böyle kurutuyoruz. Böyle bakın içindeki su. Bunu sabaha kadar bekleseydi bu nanemiz simsiyah olacaktı. Bakın kupkuru. Böyle götürüp tekrar göstereceğim.
Böyle bir avuç koyuyoruz. Bunu süzdürecek kadar da kevgirim yok benim büyük. Aklıma bu geldi. Ama biraz arada bir gıcıklık yapıyor. Kusura bakmayın. Böyle. Bakın kupkuru. Bunu bekletmenize gerek yok böyle. Bakın suyu da çıktı. Hiç kendinizi yormanıza da gerek yok. Böyle kupkuru oluyor. Sonra da buraya bez serdim pamuklu. Üzerine de böyle döküyoruz. Ne zamana kadar kurursa. Islak kalınca siyahlaşıyor bunlar. Islak kalmasın diye, yeşil olsun diye kuruttum ben. Kıvırcık yeşillik kurutma şeyiyle. Bunun ismi gondolmuş. Böyle gondolmuş. Ben kıvırcık kurutmak için almıştım. Bakın suyuna. Aha döktük. Tekrar bir daha göstereyim mi? Neyse, 3 kere yıkadık. İlk önce ayıtladık. Uçlarını bıraktık böyle. Kalın yerlerindeki yaprakları ayıtladık. Sonra leğene bunları bastırdım. Biraz sirke attım. Ondan sonra da yıkadım. 3 kere. Suyunu değiştirerek. Sonra süzdüm bezin üzerine. Kevgirim büyük yoktu. Kevgir de olsa bunlar iç içe durunca siyahlaşıyor sabaha kadar. Onun için kurutmanız daha hayırlı.
Bakın şimdiden siyahlanmaya başlıyor. İçinde aroması olduğu için naneli yakıyor ıslanınca birbirine. Denemenizi tavsiye ederim. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler.